Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz tekrardan programımıza. Programımızda biliyorsunuz Ahmet Şükrü Naiboğlu ile sohbetlerimiz devam ediyor. Kendisi gitgide güçleniyor ama bunu kendisi kabul etmese de şoförüyle beraber gelmiş. Merhaba efendim. Merhaba.
Merhaba, ben şoförüme bakıyorsun zannettim.
Ha, öyle mi?
Çok kafam dalgın efendim.
Bizde böyle satranç hikayesi. Ben ona laf atarken hemen size dönüyorum.
Evet, evet.
Ahmet Bey nasılsınız görüşmeyeli?
Evet, evet.
İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun idare. Bak dikkat ediyorsanız yani ilk programdan sonra güneş üstümüze şey yaptı, doğuyor ve devamlı beni de tahrik ediyor bu güneş.
Doğuyor. Evet, evet, evet. Evet.
Soyunasım var şu an.
Kurt adam mısınız efendim siz esasında?
Yok, kurt adam değil, kurt adam, kurt o şey vampirle karıştı.
Değil misiniz? Hani akşam olunca vampirlerle herhalde.
Ama o ayrı bir şey abi. Kurt adam vampirle falan ayrı bir durum da.
Evet, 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 evet.
Neyse, şimdi hiç kurt adam gördünüz mü daha önce?
Evet. Hiç görmedim. Hiç görmedim.
Görmediniz. Ha, anladım. Peki şimdi Ahmet Bey birazdan sizlerle çok önemli bir konuda konuşacağız. Onu belirtelim. Bugün konumuzu hemen açalım.
Açalım.
Bu son zamanlarda biliyorsunuz evlilik programları revanştan düştü. Çünkü siz orada değilsiniz.
Evet.
Onu anladım.
Evet, evet.
En son sizinle tavan yapmıştı. Evlilik programlarına katılmıyorsunuz.
Evet, evet.
Neden katılmıyorsunuz? Evlilik programlarına ne dönüyor? Bunları biraz açıklayabilmek istiyorum. Arkasından da sizin diğer konuklarınızla da ilişkilendireceğiz durumu da. Ama önemli olan çünkü daha önceki programda onu söylemiştik.
Evet, evet.
Evlilik programlarında her şey tuhaflaştı son zamanlarda. Bakıyorsun 20 yaşındaki kız 70 yaşındaki erkekle, 70 yaşındaki erkek 14 yaşındaki kızla, gerçi yeni hükümete göre 13 yaşındaki bir kızla da evlenebilme şansı yasası falan çıkmış.
70 yaşındaki. 14 yaşında. 10.
Böyle kendi kızınla üvey olduğu halde falan.
Evet.
Böyle böyle tuhaf tuhaf şeyler bana göre en azından tuhaf, hemen altını çizelim. Şeyler oluyor. Peki ne dönüyor evlilik programlarında?
Çok şey dönüyor. İyileri var, kötüleri var. Oraya giden insanlar orayı yönlendiriyor. İyi veya kötü diye. Program sadece bir formattan ibaret. Başka da hiçbir özelliği yok.
Hı hı.
Fakat oraya gidenlerin hepsi bir hayal peşinde. Hayal tacirlerinin elinde. Hayal arıyorlar.
Hı.
Evlilik programlarında.
Hayal tacirleri derken, hayal arıyorlar derken, onlar hayal taciri, onlar hayal mi arıyor diyorsun?
Evet, evet. Ya da
Evlenemiyorlar mı? Şimdi o kadar evlenmek için gelen insanlar var.
yani ben hiç o kadar şahit olmadım belli ciddi programların dışında evlendiklerini. Orada bir duygu sömürüsü oluyor. Başka da hiçbir şey yok. Oraya gelen erkeğe bayanların hep ilk yaklaşımı evin var mı, araban var mı, param var mı, katın var mı, yatın var mı? Kimse sormuyor sağlığı.
SSK'nın hangi durumdan primini yatırıyorsun? Hani kuruşu hesaplıyor.
Onlar hep kuruşu. Başka bir şey hiçbir şey yok. Mesela ben emekliyim diyorum senelerden beri. 657 milyondan başladım emekliliğime. Kendimi anlatırım, anlatırım, anlatırım. Kimse bana inanmıyor.
Neden inanmıyorlar efendim?
Bilemiyorum. Belki de yüksekten uçmuyorum diye inanmıyorlar. Şimdi oraya geliyor bazıları.
Şimdi
Adamların ayakkabı yok. Sırtında ceketi yok. İki tane dairem var. Bir tane dükkanım.
bir dakika, bir dakika, yalan söyleniyor mu orada?
Çok. Orada doğru az söylenir zaten.
Doğru az söyleniyor.
Doğru az söylenir. Belli programlarda doğru az söylenir. Bir de zaten bu yaşam koçu muhabbetine bazıları psikoloğum diye katılıyorlar. Onlara esas bir psikolog da onlara lazım.
Yaşam koçu.
Tabii yaşam koçu. İnsanlar yaşamayı bilmiyor mu? Geçen yayında da söyledik. Koç bizim orada köyde olur. Koyun sürüsünün önündeki erkeğe denilir.
Evet.
Herkes önüne gelen koç olmuş.
Peki yaşam koçları ne gibi güzellikler veriyor? Yani peki başkaları yaşayamıyor diyelim. O yaşayabilmiş mi de size öğretiyor?
Seanslara gidiyorlar. 100 dolara seansa gidiyorlar. Ben dışarıdan...
Bir dakika, bir dakika, 100 dolar biliyor, 100 dolar seansa gidebiliyorsam benim zaten yaşam koçuna ihtiyacım yok. Benim durumum iyi demektir yani.
Hayır, gidiyorlar 100 dolar veriyorlar, bir şey oluyor. Ben dışarıdan okuyacağım, üfleyeceğim, senin kalbini bileceğim diyorlar. 100 doları veriyorlar, çıkıyorlar dışarı. Avanlıklarını örtmek için hakikaten de içimi bildi diyorlar. İçten hiçbir şey bildi yok kimsenin.
İçinizi bildi. İşte zaten belli bir şeyler var. İç organlar var. Başka da bir şey yok.
Bunun için biraz kendi özümüze dönelim diye Anadolu'ya döndük. Sayın Samira Dolan'ım burada benim genel asistanım. Şoförüm, evet genel.
Genel asistanım derken bir dakika.
Her şeyimizle ilgili. Hesapla, kitapla, çekimlerle, anlaşmalarla, her şeyle ilgili.
Peki abi bir şey söyleyeceğim. Yani bunu sordular bize. Mail yoluyla da sordular. Yani 657 ye tabi TL mi alıyorsun 650?
TL. Evet, TL.
657 TL emekli maaşı alıyorsun. Bir asistanım var. O asistana şaşırmışken bir de getirdin yanına şoför.
Şimdi belki yoldan geldik. Şu az bir parfüm var. Hem bana hem şoförüme sıksam nasıl olur? Bunu son emekli maaşını kırdırdım, o zaman almıştım.
Anladım. Emekli maaşınızı kırdırdınız.
Buyurun. Şunu sıkar mısınız benim şoförüme? Yeni işe başladı. Sizden rica etsem.
Buyurun. Buradan geç, geç önünden geç.
Buyurun. Ama öyle banyo yapar gibi değil. Az sıkacaksın.
Ne yapıyorsun onu şimdi? Parfümü aldınız, kırdırdınız.
Bu maaş geliyor. Maaş yeniden bana dönüyor geliyor. Bu benim maaşım şimdi.
Ha. Maaş.
Maaşı kendime yönlendiriyorum tekrardan. Gel, gel yavrum, gel.
Maaşını kendin.
Şimdi maaş zamanı geliyor ya, yeni parfüm alacakmış.
Evet, evet.
Bu bitmek üzereymiş.
Bu bitmek üzere, idare ediyoruz bununla şimdi.
Arkadaşlar matematik problemleri çözdüm. İktisat mezunum, logaritma çözdüm.
Evet.
Asal sayıları biliyorum, şey yapıyorum ama bazen Ahmet Şükrü Naiboğlu'nu anlayamıyorum. Ha bir dakika. Şimdi orada yani şimdi anladım.
Tanjant, kotanjant hep onlardan, sinüs, kosinüs hep onlardan gidiyoruz. Evet.
Şimdi siz bunu maaşı aldınız, maaşınızla parfümü aldınız. Sonra tekrar sıkarken maaşı geri alıyorsunuz.
Şimdi nasıl ki masallarda var, kırmızı pabuçlu kız, Cinderella oluyor.
Yani
Bizim maaş bu şimdi. Bu şekilde.
kırmızı pabuçlu kız Cinderella mi oluyor?
Evet, maaş bu oldu. Şimdi maaş tekrar bana geri dönüyor. Böyle bastığım zaman ışınlanıyor.
Abi kokudan bayılacaksın.
Teknoloji. Tekrar geri geliyor.
Abi sen bunları sana şey yaparsan yani sivrisinek gibi düşeceğiz burada şimdi bu şeyden.
Evet, evet, evet.
Peki Samir Hanım merhaba.
Merhaba.
Genel asistan nedir?
Genel bütün işlerle ilgileniyorum.
Genel hangi işlerle ilgileniyorsunuz? Yani tuvalet kağıdını siz mi alıyorsunuz?
A'dan Z'ye hesap, kitap, hepsi hesaplar, kitaplar.
Tuvalet kağıdı. Evet.
Kağıdı değil bir kere, kağıdı.
Kağıdı.
Eyvah. Çay, kahve, yol, masraf.
Ciddi. Hayır, hayır yani ya menajer gibi bir şey mi oluyor?
Genel olarak alışveriş.
İmaj mekir oluyor. Hepsi var. Ne giyeceğimden, ne yiyeceğimden.
Abi bir dakika ya Samire'ye soruyorum.
Ama ben söyleyeyim abicim. Ama çok üstleniyorsunuz. Kızın üstüne çok gidiyorsunuz.
<laughs> Bana sor oraya tut.
Bana sor oraya tut.
O zaman tamam, ben geride durayım.
Ha, arkadaşlar benim işim var burada ha. Bana sor oraya tut. Ha, tutacağım yeri bile söyle gösteriyorlar böyle.
Abi bunu ben tutabilirim istiyorsan.
Yok tutamazsın abi.
Elim alışık benim.
Abi elin bak şunu şuna dokunursan.
Alışık abi. Tamam şöyle tutayım.
Ona dokunma işte.
Hatta benim şoförüm tutsun.
Abi bu nasıl bir şey ya? Böyle mikrofon tutuşum var abi.
Nasıl bir şey? Bilmiyorum, alışmamışım abicim. Bu yaşa kadar tutmayı bilmiyorum da. Ben mazur görüyorum.
Allah'ım yarabbim. Sen tut bakalım nasıl tutuyorsun. İşte bayan tutar abi.
Evet Şaban'ım.
Bayan tutucudur arkadaşlar. Dişi kuşu bayan yapar.
Peki şey.
Efendim mikrofon da bayan tutar.
Evet.
Mikrofonu beğendin mi?
Güzelmiş, rengine bayıldım.
Rengine bayıldın. <laughs> Renk nesi? Siyah zaten.
<laughs>
Ha turuncu. <laughs> Mikrofona rengine bayıldım diyor. Göster. Turuncu diyor. Yani üstte ne sarkıyorsa onu görüyor. Bayanlar böyle yani parlak şeyleri görüyor.
Evet, evet.
Tut.
Zaten aile çekim burası da. Şoförüm de geldi de intibak edemedi zaten buraya.
Ha, evet, şoförle bir konuşalım.
Evet, şey, evet konuş.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Ama işe alınmadı da. İşe alınmadı.
İşe alınmadı da.
Kaderi Samire Dolu'nun eline bağlı onun işe girmesi.
Öyle mi? Ha şu an biz yemek yedik arkadaşlar.
Tabii. Tabii ön görüşme olmadı.
Yemekten sonra şoför beyefendi geldi. İş görüşmesindeyken biz çekime başladık.
Şoförüm dedi.
Öyle mi?
Ağanın şoförüymüş.
Hangi anın şoförü?
Bilmiyorum, kendisi söyleyecek hangi ağa?
Bir saniye. Hangi anın şoförüsün?
Mardin.
Maden.
Mynev.
Hayır sen.
Kim ya?
Mardin.
Maden.
Mardin.
Mardin'de Mynev diye bir adam var.
He.
Siz yardımcı olur musunuz Samire Hanım arkadaşa?
Ha. Şimdi şoför olmak için biliyorsun ehliyetin gerek. Ehliyetin var mı?
Eyadım ama orada.
Ama nerede?
Orada.
Ne dedi abi?
Bilemiyorum Samire Hanım tercümesi.
Ne dedi Samir Hanım?
Siz ilgili.
Ne oluyor lan burada, bir çekim yapıyoruz orada. Kimse konuşamıyor. Ne diyorsun abi sen?
Eyadım orada.
Evdeymiş.
Evde. Ne zaman aldınız ehliyetinizi?
Geçen 10 kilo orada.
10 gün oldu.
He.
10 gün oldu. Peki güzel. Şimdi o zaman ehliyeti 10 gün olmuş alalı. Biliyorsunuz şoförlükte önemli bir şey var.
Ama ne kullanmış? Kullan tecrübesi mi?
Bir dakika, şoförlükte önemli bir şey var.
Evet evet.
Şoförlükte önemli bir şey var. 5 sene ehliyeti olması gerekiyor. Bir şoförlükte profesyonel olması.
Evet.
Adamın 10 günlük ehliyeti var. Bu nasıl canınızı emanet edeceksiniz? Peki ne kullandınız daha önce?
Çarptı.
At arabası.
At arabada.
Abi buradan da bir şey yap. Hadi bir şey söyleyeyim. Ne kullandın diyorum. Buradan kopya geliyor. Traktör, öbürü diyor at arabası. Arkadaşlar ikisi de araç değil zaten.
Ha?
Yani kopya da bir işe yaramıyor. Kopya da gitti arkadaş. Böyle bir durum. Traktör, at arabası.
Olsun.
Ne kullanıyorsun abi sen? Sen ne kullanıyorsun birader hakikaten?
Traktör.
Evet.
Traktörle mi gideceksin abi sağa sola?
Evet, Alanya'da turistik yer olduğu için yazın muz bahçeleri var.
Hı.
Traktör bizim için daha elverişli. Havada üstüne bineriz.
Her yerde bineriz diyor.
Her yerde bineriz, her yerde gezeriz.
Her yerde güzel. Ama traktörün eğer şeyi patlarsa, lastiği patlarsa çok pahalı.
Lastiği patlarsa olsun, sırtımızı alır gideriz. Problem.
Lastiği, traktör lastiği.
Evet efendim.
Ya şimdi Ahmet Bey, şimdi bakın hakikaten böyle gerçekten şimdi sizi mantığa davet ediyorum.
Yalandan kim ölmüş ki Halil Bey ya?
Biraz lütfen Bukalemun Show izleyicisi çok zeki insanlar.
Evet efendim.
Hepsi %60 IQ'nun üstünde insanlar.
Evet efendim.
Şimdi siz dediniz ki maaşım yok.
Evet.
Dediniz ki şoförüm var, arabam yok.
Evet.
Şimdi böyle bir mantık var mı? Bak şoför de bulmuşsunuz. Daha 10 gün önce ehliyet almış. Yani Bunlara inanmamızı bekliyor. Bir de 657 lira maaşınız var.
Evet.
Gelmiş böyle ray, onu da söyleyemedik. Gözlük takıyorsunuz. Güneş gözlüğü takıyorsunuz. Tamam tamam. Bir bakın bir dakika. Güneş gözlüğü takıyor. Aynı zamanda güneş gözlüğü numaralı.
Evet.
Şu an ben sizi görmüyorum mesela.
Sadece
Bak bak görüyor musun? Görüyor musun? Kameranın göğsünü elledim. Göğsü hay Allah. Yani o kadar yakınlaştırıyor.
güzelleri gösteriyorum.
Ne gülüyorsun ya?
Sadece güzel.
Hoşuna gitti galiba.
Hoşuma gitti.
Orada kameraman sen olsaydın. Hoşuna gider miydi?
Yine hoşuma giderdi.
Yine gider.
Doğru, mantıklı, evet. Ama bak, ooo, dudağın dudağımda yakışma olmadı. Yani çok yakınlaştırıyor abi.
Evet, yakın gösteriyor. Herkes benden uzak kaçtığı için yakına getiriyorum ben bunu.
Yakın gösteriyor. Senden niye uzak kaçıyorlar abi?
Bilemiyorum, bilemiyorum. Bende bir iticilik var. Herkese çekici.
Ahmet Şükrü Naiboğlu'nda bir gözlük var ki herkesi yakınlaştırıyor. Ve bu gözlükte şöyle bir durum var. Enfraş durumu açık. Ben herkesi çıplak gördüm.
Evet, mesela başta Ramazan Bey'i gördüm, Şaban Bey'i gördüm.
Onu çıplak görmek hakikaten hoş bir şey değildi.
Köyden gelmiş. Bir de gözlüğü çıplak değil onun. Kasketi hariç.
Bu arada senin gözlük de güzelmiş. Nerede? Sponsor mu gözlük nedir mevzumuz?
Borusan. Karadere.
Abi bu adama dekoder lazım acaba. Ben söyleyeyim. Ne diyor?
Sponsor kaliteli diyor.
Borusan Karadere.
Motor kalite.